İyi akşamlar, hoş geldiniz Cemal Can Bey.
İyi akşamlar. Hoş bulduk Akif Bey.
Harika görünüyorsunuz. Bir Ayhan Işık anımsatıyor bıyıklarla birlikte, takım elbiseyle.
Ya <laughs> sivilceli Ayhan Işık diyeyim o zaman.
<laughs> Nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok şık görünüyorsunuz. Nasıl hazırlandınız bu geceye? Harika bir etkinlikteyiz. Siz de kıyafetlerini taşıyorsunuz ama bir takım elbise tarzı daha böyle sportif görmeye alışık olduğumuz Cemal Can.
Seviyorum ama bu tarzı da seviyorum. Ee, sevdiğim bir marka. Daha önce bedenimi bildiğim, kullandığım bir marka. Ee, yaklaşık ben bir üç senedir bu takım elbise e, furyasına bir sardım.
Hı hı.
Yani normal günlük hayatımda spor tarzım ama hani böyle özel etkinliklerde seviyorum takım elbise giymeyi. E, bugün de böyle beğendiyseniz ne mutlu bana. Güzel bir seçim yapmışım. Ben yaptım seçimi bu arada.
Evet, yok, seçiminiz çok şık olmuş.
Teşekkür ederim.
Genelde spor kıyafet giyenler böyle takım elbisenin içinde çok sıkılırlar. Sizde öyle şeyler oluyor mu?
Hiç takım elbise bende farklı bir ruh yaratıyor.
Hı hı.
Onu fark ettim. O yüzden farklı farklı karakterlerde böyle e, olmak da besliyor beni.
Evet, hemen ben de
İkizler burcuyum ben, biliyorsun. Yani biliyorsun beni çok iyi anlıyorsun.
değişkenlikte.
Evet.
Bıyıkları soralım. Bıyıklar bir proje için mi yoksa bir değişiklik mi olsun dedik?
Bıyıklarla yok. Bir değişiklik olsun dedim. Farklılık seviyorum.
Yoksa isteyen özel biri mi var?
Yok, hiç yok.
Ha.
Daha doğrusu istemeyen daha çok. Yani ben direniyorum bıyıkta. Seviyorum. Nasıl olmuş size sormalı.
Yani çok güzel olmuş. Hatta hemen burada sormayayım değil mi şimdi?
Değişiklik.
Tamam. Birine benzetilmiş de.
Ya boş ver.
Tamam, benzetmeyi boş verdik bile.
Kim bilmiyorum.
<laughs> Nasılsın peki?
<laughs> İyiyim.
Neler yapıyorsun? Var mı yeni projeler?
Güzel projeler var. Ee, yoğun. Dijitalde ilerliyorum biliyorsun.
Film mi olacak? Bir program mı olacak?
Yok, hayır. Şu an e, şu an öyle bir şey yok.
Ne var?
Şu an öyle bir şey yok. Şu an reklam üstünden ilerliyorum.
Hı.
Evet, bu kadar.
Hangi reklamlar? Şimdi <laughs> evet, yok, sosyal medya ile birlikte yurt dışına da çıkmıştı yine bir markayla.
Instagram, sosyal medya. Aa, aa dur dur. Önümüzdeki önümüzdeki hafta yurt dışına gidiyorum.
Yine hangi marka?
Lyon'da ödül alacağım. Aşk olsa. Lyon'da ödül alacağım. Ödül aldıktan sonra Cannes'a geçiyorum. Cannes'da da çok ünlü bir markanın e, yüzü gibi bir şeyim yani.
Peki oyuncu olmadan, şarkıcı olmadan öyle bir Survivor'la başlayan ve sonrasında da devam eden e, her yerde görüyoruz Cemal Can'ı, reklamlarda, dizilerde, projelerde.
Evet.
Bu başarıyı neye borçlusun?
Olduğum gibi olmaktan. Bu doğallık. Abi ben böyleydim zaten. Böyle de devam ediyorum. Ne mutlu. Beni sevdiğiniz için teşekkür ederim. Bir de ağlarmışım burada.
E, <laughs> Şimdi yakın arkadaşınız Danla Bilic de vardı.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet.
Ün olarak berabersiniz şu anda.
Evet.
E, tartışmalar, hiç kavgalar oluyor mu aranızda?
Birlikteyiz. Allah. Hiç olmuyor. Şu an çok iyiyiz.
Maşallah.
Maşallah diyelim. Bize bir şey olmaz.
Allah ayırmasın.
Zannetmiyorum bize bir şey olacağını.
İnşallah. Var mı başka soru arkadaşlar?
Teşekkür ediyorum.
Cemal Can çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Bıyıklar yakışmış.
Görüşürüz. Ha, teşekkür ederim. İnşallah sivilcelerim çok belli olmamıştır.
Yok yok. <laughs>
Tamam.
Sağ olun.